Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Üretken Akademi'nin ilk 8 haftasında öğrendiklerimiz bilgileri tekrar ederek hem de kendimizi daha da geliştirmek için 30 Ağustos konseptli bir oyun geliştirdim. Oyunum iki sahneden oluşmakta. İlk sahnemiz ana menümüz, ikinci sahnemiz oyun sahnemiz. İlk sahnemizde bir panelin içine background attım. 30 Ağustos Zafer Bayramı ve oyunun adını yazıyor. Oyunun adını Victory Day olarak koydum. Ve oyuna oynayabilmek için play butonu ve oyun çıkış butonumuz bulunmakta. Aynı zamanda Game Manager'a bir audio source atarak bir müzik ekledim. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı anlatan marşımızı koydum. Menu Manager kodumuzda ise play butona bastığımızda sahne 1, quit'e baktığımızda application'dan çıkmasını yazdım. İkinci sahnemize baktığımızda ise bir oyun sahnesi bulunmakta. Spawn point'lerden gemiler gelmekte. Gemiler geliyor burada ve burada askerlerini indiriyor. Askerler ise bayrağımızı indirmeye çalışıyor. Oyunun konsepti bu şekilde. Biz de askerlere vurarak bayrağımızın inmemesini sağlıyoruz. Oyunun sonunda ise bir daha güçlü olan bir boss geliyor. Aynı şekilde o da bayrağımıza saldırıyor ve onu da engelleyerek oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Oyun sahnemize baktığımızda ise bu şekilde birkaç tane ölmüş askerler koydum. Bayrağımız ve direğimiz bulunmakta. Aynı şekilde evler bulunmakta, harap olmuş. Ve ileride deniz var ve birazcık da fog ekledim, sis ekledim. UI'ye baktığımızda ise bu bizim bayrağımız. Bu fil buraya gelmemesi gerekiyor. Buraya geldiği takdirde oyunu kaybediyoruz. Burada mermi sayımız yazılıyor. Burada ise topladığımız para ve öldürdüğümüz asker sayıları yazıyor. Topladığımız paraları kullanabileceğimiz silah marketimiz bulunmakta burada da. Oyunu ilk sahnemize gelip çalıştırdığımızda bu şekilde bir marşımız çalmakta. Play ve quit bulunmakta. Play'e bastığımızda ise oyun sahnemize gidiyoruz. Bu şekilde gemiler gelmekte ve askerlerimize saldırmaktalar. Paramızı kullanarak buradan geldiğimizde silahımızı değiştirebiliyoruz bu şekilde.
Ve R'ye bastığımızda tekrardan mermimiz fulleniyor. Ama mermi paramızdan da 50 gold siliniyor. Bu şekilde bir boss bulunmakta. Boss da gelip bayrağımıza saldırmakta. Boss'u da öldürdüğümüz takdirde oyunumuzu kazanmaktayız. Ondan sonra ise menü sahnemiz gelmekte. Oyun bu şekilde ilerliyor. Ateş kodumuz bulunmakta. Enemy tag'ine değdiğinde kendini ve karşı taraftaki askeri yok et. Blood particle'ını çalıştır ve paramızı ve kill sayımızı arttır şeklinde. Aynı şekilde bir spawn kodumuz bulunmakta. Spawn kodumuza geldiğimizde gemileri spawn ediyor. Belli bir sayıda ilk başta normal askerlerin gemilerini spawn ediyor. Ondan sonra ise boss'un bulunduğu gemimizi spawn etmekte. Aynı şekilde boss da bu şekilde beklemekte. Bir fire'da fire kodumuz bulunmakta. Dediğim gibi. Boss'a değdiğinde ise boss'un canını blow news'e oluştur ve belli bir süre sonra yok et diyorum. Game Manager kodu oyunumuzu yönettiğimiz kod. Aynı şekilde burada Game Market'in oyun silah marketimizin kodları bulunmakta. Mana dediğinde money'miz 1000'den büyük ise azalt şeklinde yazdım. Ve oyunu bitirdiğimiz silahla tekrardan başlıyoruz. Silahları kayıt ediyorum. Aynı şekilde topladığımız kill sayısı ve paramızı da kayıt ediyoruz. Bu şekilde ilk başta piyade tüfeğiyle başlıyorduk ama daha demin aldığımız silahla başlıyoruz. Oyunun arka sahnesinde bir Defender müziği koydum. Gemiler şuraya gittikten sonra belli bir tag'e değdikten sonra spawn oldu. Bu şekilde de karakterlerimiz bayrağa saldırıyor. Silahların fiyatı gücüne ve mermi sayısına göre artmakta. Aynı şekilde minigun aldığımızda da bu şekilde oluyor. Oyunu bu şekilde de kazanıyoruz. Oyunun normal sahnemize geldiğimizde burada bir fail panelimiz bulunmakta. Fail panelimiz ile menüye tekrar giderip oyunu tekrardan oynayabiliriz. Burada da en fazla öldürdüğümüz ve şu anki öldürdüğümüz asker sayıları yazmakta. Ve bir reload paneli bulunmakta. Bu reload paneli de mermimiz bittiği takdirde açılıyor ve bize R'ye şurada açılıyor ve R'ye basmamız gerektiğini söylüyor. O şekilde 50 gold karşılığında mermimizi tekrardan fullleyebiliyoruz.
Her askerin ve her boss'un değdiğinde ise boss biraz daha fazla. Image'in fill amount'u bu şekilde azalmakta. Sıfır indiğinde oyunu kaybetmekteyiz. Onun haricinde çevre tasarımında ise bir deniz bulunmakta. Denizin içinde bir script var ve bu şekilde animasyonu çalışıyor. Gördüğünüz gibi denizin bir animasyonu bulunmakta ve bu şekilde çalışıyor. Aynı şekilde Window, Rendering, Lighting'de gelerek Fog'u istediğimiz gibi arttırabiliyoruz. Ben bunun daha iyi olacağını düşündüm, bu şekilde yaptım. Ama aynı şekilde 55 veyahut da daha da istiyorsak 6-8 şeklinde bu şekilde arttırabiliriz. Hiç yapmasak da deniz bu şekilde görünmekte. Ben bunun daha iyi olacağını düşündüğüm için bu şekilde ayarlamıştım. Aynı şekilde araya bölge bulunmakta. Burada birkaç tane ölmüş asker koymuştum. Bu şekilde engeller koydum. Karakterimize geldiğimizde ise bir rotate kodu bulunmakta. Kontrolleri sağladı ve shoot kodu bulunmakta. Nereden çıkacağı, çıkarken hangi particle oluşturacağı şeklinde yazmakta. Ve kazandığımız, atış ettiğimizde geri tepme gibi animasyonların çalışacağı bir public şeklinde açmıştım. Karakterimizi sarışın bir komutan şeklinde yaptım. Karakterleri ve düşman karakterleri, boss'u Blender ile öğrendiğimiz gibi biraz daha kendimi geliştirerek YouTube'da izleyerek modelledim. Materyallere gelecek olursak her silah için AK-47 gibi silahlar için bir texture'lar aldım ve bunları materyallere giydirdim. Duvarları bu şekilde yapmaya çalıştım. Buradaki modelin görüldüğü gibi şu texture'ı giydirdim. Aynı şekilde duvarımızda da gördüğünüz gibi eksiltme şeklinde var. Onu da bu şekilde materyale texture'ı giydirerek yaptım. Aynı şekilde bir soil hazırladım ve bunu da soil texture'ı buldum internetten ve bunu koydum. Bu da şu anki toprağımızın materyali. Bayrağımızın direğine de aynı şekilde bir metal, eskitme bir metal buldum ve bunu kullandım. Bu da bu şekilde bu materyali texture'ı giydirerek yaptım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.